Lütfen harika bir sayı gel lütfen.
Kaç dileğin var?
Sadece bir ve dileğim konuşan bir Noobini Pizzanini olsun.
Tek dileğini o işe yaramaz brain rot için mi harcadın?
Hey, biraz saygı.
Bacon, kaç dileğin var?
Sıfır. Hepsini bu konuşan Noobini Pizzanini için kullandım.
Ha ha ha! O noob'a konuşma Dexter. Sıfır dileği var. Bir sürü dileğim ve beyin çürüğüm var.
Umrumda değil.
Hala senin arkadaşın olmak istiyorum Bacon. İşte al bu pakrahmat mamat. Sana hediye edeceğim.
Seni asla hiçbir şey için takas etmeyecek. İşe yaramaz şişko.
Zoomy, sana ne oldu?
Süper güçlü olmayı diledim ve sadece dokunarak Sammy'yi kırdım.
Hiç dileğim yok. Bekleyin. Aniden sonsuz dileklerim mi var? Dexter'ı bulmalıyım. Bana yardım etti, ona borçluyum.
Bir şeyler yanlış. Dexter günlerdir ortada yok. Ama gitmeden önce Sammy'yi normale döndürebilir misin?
Tamam, Sammy'nin geri gelmesini diliyorum. Merhaba, bekle, neden ağlıyorsun?
Korkunç bir şey oldu.
Dexter ile konuşabilir miyim? Sonsuz dileğim var, inanılmaz.
Biliyorum. Dexter sana tüm dileklerini verdi. Telefonu bozulduğu için artık BioLink'inden indirdiği Minecraft modlarını bile oynayamıyor.
Her beğeni için Dexter bir dilek geri alacak.